Selamünaleyküm. Videoya hoş geldiniz. Malumunuz şu son aylarda döviz çiftlerinde aşırı derecede oynaklık var. Çok ani yükseliyorlar, çok ani düşüyorlar. Resmen tarihe tanıklık ediyoruz. Şöyle TFX ile ilgili sorulara baktığımda internette TFX'te hangi döviz çiftlerinde işlem yapabilirim sorusu en çok sorulan sorular arasında. Ben de bu videoda sizlere TFX'te hangi ürünlerde işlem yapabilirsiniz onları saymak istedim. TFX'te arkadaşlar 33 döviz çiftinde işlem yapmanız mevcut. Bakın o ürünlerde şu şekilde dolar Türk lirası, Euro Türk lirası, Euro dolar, İngiliz sterlini dolar, gram altın Türk lirası, gram gümüş Türk lirası, Avustralya doları Amerikan doları, İsviçre frangı Türk lirası, Danimarka kronu Türk lirası, Euro İsviçre frangı, Euro Danimarka kronu, Euro İngiliz sterlini, Euro Japon yeni, Euro Norveç kronu, Euro İsveç kronu, İngiliz sterlini Türk lirası, Japon yeni Türk lirası, Norveç kronu Türk lirası, Arabistan riyali Türk lirası, İsveç kronu Türk lirası, Amerikan doları, Kanada doları, dolar Danimarka kronu, dolar Japon yeni, dolar Kuveyt dinarı, dolar Norveç kronu, dolar Rus rublesi, dolar Suudi Arabistan riyali, dolar İsveç kronu, gram gümüş euro, gram gümüş dolar, gram altın euro ve gram altın dolar ürünlerinde arkadaşlar. Yani toplamda 33 döviz çiftinde TFX Target'te işlem yapmanız mümkün. Yani bu döviz çiftlerinde işlem yapabiliyorsunuz. Eğer sorularınız olursa bana aşağıdan yazın. Ben TFX ile ilgili en çok merak ettiğiniz soruları sizlere en kısa sürede cevaplandırmaya çalışacağım. Videoda yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere.